Biz meclise niye karşıyız? Halkı temsil ediyorum deyip de normal kahvede oturan bir insanın dahi tenezzül etmeyeceği haberlere tenezzül edip insanlara saldıran insanlar oraya toplandığından dolayı oraya karşıyız. Ve biz size diyoruz ki bu kafa yapısına sahip adamların size yaptığı kanunlarla Allah'a yemin olsun ki bir milim mesafe kat edemezsiniz. Ve her gelen gününüz geçen gününüzden daha kötü olacak. Kavga ettikleri zaman birbirlerini ısıran insanlardan bahsediyoruz. En ufak bir meselede kadın var mıdır yok mudur hiç bakmadan ağzını bozan, sokak insanının etmeyeceği küfürlerle birbirine küfür eden insanlardan bahsediyoruz. En küçük bir kanun görüşmesinde bile birbirlerinin namusunu, şerefini ayaklar altına alan, namusluysan şöyle yap, şerefliysen böyle yap diyen, birbirine hakaret eden insanlardan bahsediyoruz. Siz bu insanların yaptıkları kanunlarla mı rahat bir hayat yaşayacağınızı, emniyet ve selamet içinde olacağınızı düşünüyorsunuz?